Arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar aşamalı kasacağız. İnşallah kasabiliriz. Bir de ardından arkadaşlar şey kasacağım. Kupa. Başlayalım arkadaşlar şimdi aşamalı. Şimdi kupa kasalım ya da.
Time to turn and burn.
Elimiz mi geldi ya? Ya ben
You messed with the wrong mom.
ya ben ne oldu ya?
Gold Arm Gang.
Birbirimizi öldürdük. Takılı kaldım. Ya em, şimdi başlamayalım.
First we shoot, and then we loot.
Uğursuzluk geldi. Bir aşamalı. Uzun zamandır video çekmedim arkadaşlar. Benim yasaklayacağım karakterin konusu. Tamam. Benim yasaklayacağım karakter arkadaşlar. Hank. Ne yazsam ki? Ekranı.
I could do this if I wanted to.
Yok. Ya aksesuara basma yerine boşluğa vuruyorum. Bakıyorum da o yüzden arkadaşlar yani. Ya kalsın. Of. Frank'in. Frank'in de senin de ben var ya. Yuh lan. Hayır.
Oh be. Arkadaşlar o kadar kasmıştım ya. Bunlar da arkadaşlar çabuk çabucak ölüyorlar ya. Ölmeyin. Ölmeyin, ölmeyin. Kazandık lan, nasıl kazandık? Oha. Oley be, kazandık. Vallahi arkadaşlar ne olduğunu ben de göremedim. Siz gördüyseniz arkadaşlar yorumlara yazın.
First we shoot, then we loot.
İnşallah yan yana gelir lütfen. Lütfen. Abi direkt Mortis'i Mortis'i yazsak mıydı? Mortiş, Mortiş, Mortiş. Neredesin Mortiş? Neredesin? Ne burada? Yasakladım. Şimdi ne oynasam ki? Emz tabii ki. Emz. Oha, üçümüzün de arkadaşlar hiper şarjı var. Benim aslında yok. Oyun öyle. Hiper şarj yarat. Yani koymuş Emz'e. Leon'a, gene Cina'ya. Gene benden arkadaşlar yok oldu resmen yani, silindi. Anlamadım neden oldu.
So overpowered. Hashtag I'm so gonna win everything. But I won't like your next post.
Ana yeter ya. Ya gol olacak.
Follow me? Hashtag I'm so.
Abi nasıl gol yedik ya?
I'm only here for the trophies.
Topa bakacaksınız, topa.
I some zombie.
Yes be, yes, gol gol hadi. Yes be. Gol yaptık bize.
Look at me. Like your next post.
Abi gole gidiyor, gole gidiyor.
They say she's too wrapped up in herself.
Allah korudu bizi ya.
Hashtag haters.
Abi neden bu kadar çok ölüyorum ben?
Take a chill pill.
Ya ben Emz çok iyi oynayamıyorum ya.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ne git sen Taret.
Time for a detox.
Ananı. Hayır. Ciddi kıllı bacak. <laughs> Canım dolmasını bekliyorum.
Totally not getting
Abi Abi orada gol atacaklar. Siz ne yapıyorsunuz? Abi sen ne yapıyorsun? Bir şey topu.
Go
Kafam çok sıkıştı arkadaşlar. Topu resmen almıyor topu ya.
Oh, did someone here unfollow me?
At sen de ya. Ya arkadaşlar benim takımım hep kötü oluyor. Evet kaybettik ya. Oo. Of arkadaşlar ya. Hadi lütfen. Hadi. Gol be, gol be, yes be. Arkadaşlar gol attık. Gol attık, lütfen gol olsun. Yeter artık. Hayır. Abi Toret'ten nefret ediyorum.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hayır. Aa, tuttum tuttum. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi. Sen ne yapıyorsun?
Hashtag I'm so gonna
Kaybettik. Yani berabere kaldık resmen arkadaşlar ya. Abi ne yapıyorsun? Ya Squeak ne yapıyorsun? At. Atsana Squeak.
Gotta get rid of that.
Hayır. Of. Oha, on defa nasıl ölebildim ben ya?
Oh, come on, let me show you how it's done.
Neyse karakter koyalım. Ben hangisini koysam? Leon'u koyacağım. Yasaklayacağım yani. Ya Edgar yasaklanmış. Of. Bir alacağım ben burada. Ya keşke Frank'i yasaklarsaydık ya. Of. Neyse mızıklamayacağız.
Somebody order a knuckle sandwich?
Mızıklamak yok.
I'm a cool cat.
Arkadaşlar şu etrafında böyle daire var ya, onu ben almadım. Star hediyesinden çıktı arkadaşlar. Abi sen nereden biliyorsun benim oradan oraya gideceğimi? Adam iki tane ulti attı, gebermedi. Abi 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 olamaz olamaz. Hayır. Abi ya. Şu Dynamite keşke yasaklasaydım. Ya nasıl ya? Uf. Keşke Bibi'yi almasaydım. Zaten bu haritada kesin Bibi oynanmaz ya. Lan sen nasıl ölmeye başarıyorsun? Mandy. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Hayır, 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 hayır. Yürü git başımdan lan, yürü git. Yürü git. Lan Mandy sen nasıl ölüyorsun? Abi hayır. Dynamite ne yapıyorsun sen? Yes be! Dislike'ımızı atalım. Bir kere öldüm tek arkadaşlar. Ben bu sefer var ya iyi oynamaya başladım. Helal olsun. Ha. Tam Dynamite öldü, işimiz kolay. Kazandık. Ama emin değilim. Belki Frank hepimizi avlar. Ah be. Bunun kesin hiper şarjı yok arkadaşlar. Hasarlarına bakabilir misiniz be? Hasar ver bir. Nasıl kaçırdın? Nasıl kaçırdın abi? Uf, Dynamite.
Kötü oynadığın için dislike'ımı sana atıyorum.
Gotta secure the bag.
Neyse. Psikolojimi bozdu. Karakter değiştir abi ya. Neyse.
Somebody order a knuckle sandwich?
Arkadaşlar Bibi'yi on bir seviye yapacağım. Sonra hiper şarjlı gibi olacak. Oğlum Griff ne yapıyorsun? Ha sağ ol. <laughs> Dynamite'a karşı bize yük verdi bedava. Gerçekten ha. Ulti yapmasaydı oraya. Abi öleceğim. Abi. Ya beni rahat bırak. Ya bir de Squeak geldi. Her yer çok karışık. İnanmıyorum. Colt orada öldü kesin ha. Öldü rahat değil. Öldü. Abi ya. Of. Piper aldım.
Bless your heart. Sugar and spice.
Tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar ya. Tamam, botlar gelmiş.
Come get it.
Ya. Ne? Hayır, hayır, hayır. Ya lütfen ben bunu. Ben yapma. Ben de. Colt yürü git. Colt yürü git. Yürü git. Eşek.
Aw, too bad.
Hmm. İkisini tek attı. Neyse arkadaşlar. Maçımıza şey yapalım. Neyse ben El Primo. El Primo'yu bir öldüreyim arkadaşlar. Gel lan buraya.
Abi. Hayır, kapana kısıldım. Ya. Benim hatam arkadaşlar, Sam'i takip etmek. Neyse. Dört kupamızı da aldık.
Come get it.
Tamam. Hep karakter değiştiriyorum. Sıkıldım karakter değiştirmekten gerçekten arkadaşlar. Fink alacağım. Fink'i çok seviyorum. Arkadaşlar Fink'e bayılıyorum ya. Aksesuar değiştirmeyi unuttum. Ya. Hayır ya. Of.
Life is a box of
Baksanıza arkadaşlar ya. Aksesuar değiştirmeyi unuttum. Lütfen benim peşimi rahat bırakın. Size ricam. Tamam, sen don. Sen don. Gel o zaman. Gel. Uy, oha oha oha. Arkadaşlar kesmek zorunda kaldım. Çünkü bayağı bir gürültü oldu. Ya nerede bunlar ya? Aksesuar çekeyim de bari. Edgar. Edgar mı? Abi nasıl işlemedi aksesuar? Lily. Değil mi? Lily o. Kesin Lily. Abi Lily'dir ya. Lily de arkadaşlar çok hızlı gidiyor yani. Abi hayır ya. Yine git ya. Of ya. Ah. Böyle değiştireceğim arkadaşlar. Şunu değiştir mesela. Şunu değiştir. Ya abi istemiyorum iki yüz şey. Tek hesaplaşma. Şunu da değiştir. Neyse.
Evet. on kişi öldü. Yani on beş kişi öldürmem gerek. Ya Edgar olmasın ya. Ne oldu? Konuşamadım bir an. Ne oldu dedi. Hayır.
Crashing!
Nasıl ya? Birden güçlendi oha.
Turbo time!
Luni'yi almak istiyorum. Hayalimdeki karakter.
Time to
Leonardo. Abi ben bir şey yapamıyorum. Gerçekten yapamıyorum ya. Allah'tan bot geldi.
Time to brawl!
Keşke kalkan almasaydım. Lan sen nereden biliyorsun beni Penny? Bak bu kesin arkadaşlar. Bot değil. Baksanıza oynanışına. Oynayışa yani.
What's this?
Ben de ultiyi boşa kasdım. Bastım ya. Tamam, bunu da aldık.
Untouchable.
Delirdim resmen ya. Şuradakileri de alalım da. Sen git büyük ulan. Gel buraya. Sen mi?
Leon in the lead.
Tamam.
Time to brawl.
Okey. Tekrardan maç yapalım. Bir dakika, kaç kişi öldürmüşüz? Buradan durmayacağım. Ya dur, Max'tan olacaktı değil mi? Hakları kullanmışım tüm.
Eskiden çok görev gelirdi. Şimdi gelmiyor arkadaşlar ya. Sıkıcı oldu. Vallahi şöhreti alanlar arkadaşlar çok rahat. Hiper şarjım var sana, hayırdır lan? Öldürüyor. Bir kere daha vursaydım o geberecekti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.